Üstad neler söylememiş ya. E bunlar ha biz ustadın şahsına vermiyoruz. Bunun Kur'an'ın talebesi olduğuna dair söylüyoruz. Üstadın şahsı da bir insandır, fanidir, ölür, öldü de e, şey Allah bildirirse bilir. Peygamber de aynı öyle. Allah bildirirse bilir. Bizatihi kendi manayı ismiyle bilmez. Manayı harfiyle bilir. Allah'ın kulu olduğu için bilir. Allah'ın peygamberi olduğu için bilir. E, İmam Rabbani de bir sürü meselelerden haber vermiş. Şey de vermiş Şeyh Muhyiddin el-Arabi Hazretleri. Hatta Osmanlı Devleti'nin kurulacağını, hatta Ustad Hazretleri diyor ben, benden de zımnen bahsetmiş. Şeyh Muhyiddin el-Arabi Hazretleri. Ne demiş? Ve yuhyiddine keza sinu. Dini nice ad, nice zatlar var, adları sinle başlayacak, ihya edecekler dini. Adları sinle başlayan. Ve yuhyiddine keza sinu diye söylemiş. Ustad da söylemiş. Demiş ben mesleğini te- tecrih ettiğim için, yaraladığım için, tenkit ettiğim için benden zımnen bahsetmiş. Açık bahsetmemiş. Çünkü ben o mesleğini tenkit ettim demiş. Yani diyor ya Risale-i Nur'da var ya, bu zamanda materyalizm anlaşılır. Bu zamanlarda Şeyh Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin kitabını okumamak lazım. Zaten kendisi de söylüyor bizim kitap, bizden olmayanlar bizim kitaplarımızı okumasınlar diye. Oralar işte düşünün. Oraları Üstad Hazretleri işte diyor ben tenkit ettiğim için benden zımnen bahsetmiş. E, evliya gelmiş Ankara, Ankara kurulmadan, başkent olmadan iki yüz sene önce haber vermiş. E bunlar hepsi haber verilmiş. Bu alimler, bu evliyalar, bu ehli kerametler peygamberlerin yardımcılarıdır. Peygamberlerin, Peygamber Efendimizin mucizelerini bu zamanda kendi kerametleriyle gösteriyorlar. Kendi o alimlikleriyle, o fedakarlıklarıyla, o şeyleriyle gösteriyorlar. Ve bunların da başında Üstad Hazretleri göstermiş. İmam Rabbani de göstermiş. Bunlar hepsi var. Ha bu haber tahakkuk etmiş mi, etmemiş mi? Üstadın kabri belli mi? Belli değil. Üstad bunu söylerken hayatta mıydı? Hayatta değil miydi? Hayattaydı. Ona ben birisine gösterdim. Kimse gaybtan haber vermez. Kimse edemez. Kimse böyle yapamaz dedi. Vahabi birisi. Dedim gel. Aç bu kitabı, açtım dedim. Bu ne yazıyor? Sinan Matbaası bin dokuz yüz elli sekiz. Kimin eseri bu? Bediüzzaman'ın. Bediüzzaman ne zaman vefat etti? bin dokuz yüz altmış. Üçüncü ay. E bu elli sekizde basılmış. Burada ne diyor? Kabrimin yeri belli olmayacak. E nasıl bildi bu? Ben ne bileyim dedi. O zaman konuşma. Allah bildirirse bilir. Kendi zatıyla bilmez. O da bir insandır. Resulullah Hazretleri de bir insandır. Biz onlara kutsiyet vermiyoruz şahsi itibarıyla, peygamberliği itibarıyla, evliyalığı itibarıyla, kerameti itibarıyla ki haktır keramet, oradan veriyoruz. Ama bunlar onu karıştırıyorlar veya da anlamak istemiyorlar. Bu manada yani şey oluyor, keramet göstermişler, et, etmişler. Yani yoksa kendi namlarına bir şeyleri yok onların. Yani Üstad Hazretleri de dediğimiz gibi ya onları Kur'an'dan çıkarıyor, ya cifir ilminden çıkarıyor, ya da Hazreti Ali'nin ercüzesinden çıkarıyor, ya da Şeyh Abdülkadir Geylani Hazretlerinin şeyinden çıkarıyor. Orada var kerameti Aleviye, kerameti Gavsiye.
Risale-i Nur'larda bahsedilir. Onlar çok müthiş risalelerdir ama mahrem risalelerdir. Has dairede anlamak lazım. Çünkü aklı gözüne inenler onu anlayamaz. Hatta ittiham eder, hatta şey eder. Netekim öyle yap, yapmışlar. Onunla Üstad Hazretleri haber vermiş. İmam Hazreti Ali haber vermiş. Harfler değişecek demiş ya. Harfler değişecek demiş. Ve bu tahakkuk etmiş. Harfler değişmiş. Harf inkılabı olmuş. Ne demiş? Ahrufu ucimin suttirat tastira. Bate bihil el emiru vel fakira. Yani yabancı harfler, latini harfler gelecek. Sabahlara kadar onları öğrenecekler. Onu Üstad Hazretleri Risale'de açık açık çok detaylı yazıyor. Sabahlara kadar öğrenecekler ve değişmiş harfler, kara kara dik harfler gelecek demiş. Hazreti Ali bunları haber vermiş. Üstad Hazretleri de bunları almış, koymuş risalelerine şey etmiş. Bu Hazreti Ali'nin kerametidir, yazmış onu. Resulullah Hazretleri'nin verdiği şeyler var. Benim ümmetimde mulhemler var. Onlara bazı şeyler ilham edilir. Manasında e, bunları Üstad bildirmiş.